Selamlar, selamlar. Olimpiyatları geride bıraktık. Ben de bu hafta böyle konuşacak bir şeyler arıyordum. Dedim olimpiyatlar üzerine konuşayım bari. Çünkü bayağı keyifli bir süreçti. İlk başta pek sevgili dostum Ece İbanoğlu'nu olimpiyatlara uğurladık bu yıl. Kendisi bir spor psikoloğu, harika bir spor psikoloğu. Öyle aslında başladı bu yılki benim olimpiyat merakım. Ece'yi göndermekle beraber. İşte pek çok olay oldu, pek çok şey oldu. Ben de bunlar üzerine konuşayım birazcık. Açılış gösterilerinden başlayalım öncelikle. Baya keyifli bir açılış gösterisiydi bu arada bence bu yılki. Yani Celine Dion'u görmek harikaydı çünkü 4 yıl boyunca Celine Dion sahne almadı. Bildiğiniz üzere bir sinir sistemi rahatsızlığından bildiğim kadarıyla şikayetçi şu an. Stiff person syndrome diyorlar galiba. Katı insan sendromu mu öyle bir şey. Yani 4 yıl sonra Celine Dion'u görmek çok keyif vericiydi. Üstelik canlı söylemiş olması çok yani insanın tüylerini diken diken etti. Onun dışında bolca drag queen gördük. Güzel bir gösteriydi. İzlemedim ben çok. Yani aşırı aşırı bilgim yok. Sadece Nicky Doll'u gördüm. O beni mutlu etti. Yani Drag Race France diye bir şey olduğu için artık çok normal ve bu Fransa'nın da bir artık kültürü olduğu için çok normaldi aslında böyle bir şey görmemiz ki bence de gayet hoştu yani. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı ilk olimpiyatlardı galiba bu. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlıyorsak elbette birazcık farklı toplumsal cinsiyet kalıplarına da uymamız, en azından temsil etmemiz gerektiğini ben düşünüyordum. Belki yıllar sonra bir Drag Queen Olympian da görürüz, bilmiyorum ama yani. Onun dışında Gaga'yı gördük. Yani tatlı bir şekilde Fransızca şarkı söylemeye çalıştı. Gayet de güzel söyledi bence. Performans çok güzeldi. Marie Antoinette ile ilgili bir şov vardı sanırım. Bu Fransızların Marie Antoinette kültürü bana çok garip geliyor. Yani çok okeyler bu duruma. Hani <clears throat> muhtemelen bir şeytanlaştırma da yapıyorlar Marie Antoinette'e. O yüzden böyle bu kadar rahatlar bu konuda ama ilginçti yani. Ama benim en çok ilgimi çeken Aya Nakamura mı? Aynen, Aya Nakamura'ydı. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir kadındı ya. Ve çok güzel bir şov yaptı. Şey falan da yani böyle Fransız ordusunu falan da, bando takımını falan da böyle arkasına almıştı şov içinde. Çok çok tatlıydı. Ben çok etkilendim ve Aya Nakamura hani bir iki şarkısını biliyordum zaten, duymuştum ama dinlemiyordum. Bir dinleyicisi değildim. Artık bir dinleyicisiyim. Özellikle bu Eski bir şarkıcının sanırım bir parçasını yeniden seslendirmiş. Ben Fransızcam olmadığı için size mırıldanamayacağım bile. Ama olsun, sağlık olsun. Aya Nakamura şahaneydi. Onun dışında böyle olimpiyatın genellerine baktığımızda çok büyük bir hüsran ya. Niye böyle oluyor sizce? Yani gerçekten 20 yıl sonra hiç altın madalya almadan döndüğümüz ilk olimpiyat bu. Ve beni çok üzüyor. Yani bunun çok büyük bir sebebi, yani tamamen <laughs> psikolog olduğum için bunu söyleyeceğim de çok az spor psikoloğu çalıştırıyoruz. Ve yani bu çok önemli bir konu. Konu spor olduğu zaman. Neden hala bu konuda herhangi bir girişim, yeterli girişim yok? Onu da bilmiyorum. Yıllar önce spor psikoloğu olarak direkt atanabiliyordunuz TOM'lara veya başka spor psikoloğu çalıştıran kurumlara devlet tarafından, ama doğru düzgün proper bir eğitim var mıydı ondan emin değilim. Çok da bir şey, çok eski zamanlarda değil bu arada bunlar. Şey şartı vardı doğru ya, spor psikolojisi dersi almış olma şartı vardı galiba. Öyle bir şeyler vardı. Ama yani günümüzde şükür ki artık çok daha iyi spor psikolojisi eğitimi veren kurumlar var. Çok daha iyi spor psikologları var. Ben de bir dönem TPD'de spor psikoloğu olarak çalışmadım da işte <laughs> spor psikolojisi öğrenci topluluğunda görev almıştım. O dönemler benim çok hoşuma gidiyordu spor psikolojisi. Sonra ama birazcık uzaklaştığım bir alan oldu. Ama kesinlikle yani mesela ben şeyi duyduğumda çok şok olmuştum ve çok üzülmüştüm. Hani bizim pek çok milli takımımızın, bakın milli takım diyorum. Pek çok milli takımımızın hala şeyi yok, spor psikoloğu yok mesela. Bu ne kadar aslında üzücü bir şey değil mi? Yani ama bir şekilde yine de güzel tatlı anlar yaşadık. Yani Yusuf Dikeç bizi bayağı güzel temsil etti. Zaten en büyük gayelerinden biri ülkemizi temsil etmekti. O da yani gerçekten olimpiyatın zirvesine oturdu aslında şey olarak. Sadece gümüş madalyasıyla değil, efektif olarak bıraktığı etkiyle beraber aslında olimpiyatların zirvesine oturdu. Pek çok insan ne bileyim madalya kazandıktan sonra onun pozunu verdi falan filan. <laughs> Tatlıydı. Sonraki en büyük mevzulardan biri bu arada Imane Khelif. Ben Imane Khelif'in ismini doğru telaffuz ediyor muyum ondan da emin değilim. Imane Khelif'in İtalyan rakibi vardı ya, maçı terk etti böyle 10-20 saniye içinde. Ondan sonra zaten büyük olaylar çıktı Imane Khelif'le ilgili. Imane Khelif'in o terk ettiği maçı canlı izliyordum ben. İşte işteydim, çok yoğun bir saatte de değildik.
İzliyordum böyle, bir an anlamadım ne olduğunu falan. Sonra işte şey geldi. Spiker de duyurdu. İşte Imane Khelif'in cinsiyetiyle ilgili, cinsiyet kimliğiyle ilgili sıkıntılar olduğu için çekilmiş falan filan. Ah, bu o kadar dar bir konu ki arkadaşlar yani. Hiç içinden ne zaman çıkacağız, nasıl çıkacağız, Olimpiyat Komitesi bu işi nasıl içinden çıkacak, Olimpiyat Komitesi bunun içinden çıkmak istiyor mu? Karmaşık bir konu. Ama yani ben Imane Khelif'i tebrik ederim. Özellikle şu yüzden tebrik ederim. Dezavantajlı bir ülkeden çıkıp onca şeye rağmen, ya şeyi falan da geçtim. Hani kadın olmasını falan filan geçtim. Bu kadın kendi ülkesinde de zaten bir sürü problemle yüzleşiyordu hali hazırda cinsiyet kimliğine dair. Yüzleşiyor muydu bilmiyorum belki de yani. Belki de olimpiyatlarda bu böyle ifşa oldu ve bir sporcunun da olimpiyatların ortasında böyle bir şeyle darlanması çok çok üzücü. Ama işte Imane Khelif'in cinsiyet kimliğiyle ilgili bir sürü spekülasyon çıktı ortaya. Şu anda da hala tartışılıyor yani. Transları ne yapacağız biz? Interseksleri ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Benim de hiçbir fikrim yok. Çünkü yani böyle tam olarak etik %100 çözüm bulunabilecek bir çözüm benim aklıma gelmiyor. Ben bir cinsiyet çalışmacısı değilim. Ben bir spor psikoloğu değilim. Bu iki alanın elbette çok farklı, bambaşka bakış açıları olabilir. Ancak ben bu bakış açılarına hakim de değilim açıkçası. Hani fikir yürütebilecek kapasiteye sahibim belki ama şu şöyle olduğunda doğru olur, bu böyle olduğunda doğru olur demek benim için çok zor. O yüzden bu konuda çok fikir de belirtmek istemiyorum ama çok ilginç bir konu ve benim de çok merak ettiğim bir konu. Yani bundan 20 yıl sonra biz trans sporcuları ne yapacağız? Bundan 20 yıl sonra biz interseks sporcuları ne yapacağız? Bu çok güzel bir konu. Ve ne yapacağız bakalım. Yani <laughs> Imane Khelif'i tekrardan tebrik ediyorum. Altın madalya kazandı. Çok da mutluyum kendi adına. Yani hiçbir şey olmasa dahi, şu an bir sürü spekülasyon olsa dahi Imane Khelif'in pek çok insanı temsil ettiğini biliyorum. Dezavantajlı ülkelerden gelen sporcuları temsil ettiğini biliyorum. Eğer intersekse, bu konuda bir kesin bilgim yok. Interseksleri temsil ettiğini biliyorum. Ve sadece sırf temsil için bile olimpiyatlarda bulunması kesinlikle çok onayladığım ve kesinlikle çok takdir ettiğim bir kişi. Yani bireysel olarak kendisini tanımıyorum, hayranı değilim, özellikle takip ettiğim biri değil. Ama yani tebrikler.
Voleybolda hüsrana uğradık. Hüsrana uğradık denmez de daha iyi bir sonuç bekliyorduk hepimiz yani baktığımızda. En azından ben <laughs> bekliyordum, öyle söyleyeyim yani. Yarı final maçını, İtalya ile olan maçı böyle canlı izlemiştim hep beraber. Artık dev ekranlar kuruluyor ya parklarda falan, öyle gitmiştik, arkadaşlarımızla izlemiştik. Çok keyifliydi. Ya birkaç da spekülasyon oldu. Onları çok şey yapmak istemiyorum ama bizim takımla ilgili yani maçla alakalı değil. İşte oyuncuların son anda değişiklikleri, işte oyuncuların sakatlıkları falan filan derken ben yine de kızlarımızla gurur duyuyorum kesinlikle. Acaba erkek takımıyla gurur duyar mıydım? <laughs> Cinsiyetçi bakış açım yüzünden. Bilmiyorum ben yani voleybolda çok da en azından 3. olacağımız, en azından bronzu bekliyordum ben. Nasip olmadı. Sağlık olsun. Kızlar bu yıl VNL'i yendi. Avrupa'yı yendi. Ve yani takımımız gerçekten şeyi düşünüyorum. Şimdi benim çocukluğumda bu Neslihan'ın olduğu dönemlerde falan voleybol takımımız bizim çok iyiydi, tamam mı? Yani gerçekten o zamanlar aslında voleybol bizim ülkede önemli bir spor haline geldi. Şu an mesela şey diyoruz ya işte Melisa Vargas, Ebrar. Bunlar voleybolla ünlü olmuş insanlar. Ama Neslihan gibi insanlar voleybolu ünlü yapmış insanlar aslında. Neyse. Sonrasında bu Neslihan dönemlerinden sonra Neslihan Demir mi? Neslihan Darnel'di eskiden. Şu an Demir olması lazım. Bu dönemden sonra kadro gençleştirilecek falan filan muhabbetiyle bizim kadro bambaşka insanlarla dolmaya başladı. Voleybol kadroları. İşte o dönem Meryem falan geldi biliyorsunuz. Meryem şu an ortada yok. Nerede bilmiyorum. Neyse. Ama şu an işte Vargas'ın olduğu nokta, işte Ebrar'ın olduğu nokta gibi gibi şeyler düşününce şu an takımımız gerçekten çok takdir edilesi. Çok keyifli. Gerçekten biz bir voleybol ülkesiyiz. Yani böyle derinlerimde hissediyorum. Şu anda da bana çok keyif veriyor. Yani voleybol eskiden oynamak da bana çok keyif veriyordu. Bu arada yani ben voleybol oynadım zamanında. Bir de çekiç attım zamanında. Onun dışında sporla ilgim sadece belki spor psikolojisiyle olan ilgimdir. Yani çok da aşırı sporla ilgili bir insan değilim. Hani gym falan filan gibi şeylerim de yok genellikle.
Neyse. Böyle işte. Ve yani yine şeye dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bence çok önemli bir konu. Bizim ülkemizin daha fazla spor psikoloğuna ihtiyacı var. Çünkü yani bu sıfır altın meselesi ciddi bir konu arkadaşlar. Yani 20 yıl ve biz bazı alanlarda ne yazık ki geriliyoruz. Spor da bu alanlardan biri oluyor. Çok iyi sporcularımız var bizim gerçekten. Ama hani olimpik düzeyde sporcuların bile belli çok çok, çok bariz ihtiyaçlarından, çok bariz haklarından geri kalıyor olmaları çok can sıkıcı bir şey. Yani açık olmak gerekirse. Umarım bir sonraki olimpiyatlarda, bir sonraki olimpiyatlar neredeydi? Amerika'da mıydı? Tamamen sallıyorum şu an, hiç bilmediğim bir şey. Umarım sonraki olimpiyatlarda daha güzel sonuçlar elde ederiz. Şu an işte herkes şey falan konuşuyor. Böyle 2028 olimpiyatlarına kadar öğrenilebilecek bir spor var mı? Ben de gitmek istiyorum falan. Çünkü çok keyifli gözüküyor olimpiyatlara gitmek ya. Bilmiyorum. Ben çok isterdim olimpiyat sporcusu olmak. Ve yani bilmiyorum, çekiç atmaya devam etseydim olimpiyat sporcusu olabilir miydim? Muhtemelen olamazdım. Çünkü yani bizim ülkede hala her ne kadar biz ne bileyim voleybol ülkesiyiz falan filan desek de bizim ülkede hala üniversite okuduğum bir bölüm kesinlikle spordan, sanattan daha çok önemli görülüyor. Ne yazık ki. Yani ne yazık ki de değil hani böyle. Bu düzen böyle yani. Yapacak bir şey yok. Neyse efendim. Bence Hayır'ın bu bölümünden de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum efendim. Ben psikolog Çağlar Paksoy. Bir sonraki bölümde belki bambaşka bir şeyler yaparız artık. Yani YouTube'a birazcık daha yönelmeyi düşünüyorum şu sıralar. Ama çok da emin değilim. Benim bu kararsızlıklar benim sinirimi bozuyor artık. Bye bye.